Evet arkadaşlar, şimdi milvar hamurundan önce bir otopark yapacağız. Evet, otoparkımızı yaptık. Otoparkta ne lazım? Evet, burada park edebilirsiniz değil mi? Park ediyor yeri. Belli olsun. Yanında bir çöp. Değil mi arkadaşlar? Çöpümüzü atalım. Evet, park edilmiş arabalar. Arabalarımızı koyalım. Evet. Park edilmiş arabaları yerleştirdik. Bunun kapısı olması lazım değil mi? Kapıyı da yerleştirelim. Kapımızı yerleştirdik. Ne diyoruz arkadaşlar? Buradan çıkmak yasak. Şöyle de koyalım buraya. Evet arkadaşlar. Burada da tamir iş yaparız. Evet. Çöp torba yeri de yapalım. Buradan buraya koyalım arkadaşlar. Evet. Bu da araba yıkama yeri. Şöyle koyalım. Arabaları yıkama yeri. Evet. Evet arkadaşlar, bitti. Nasıl oldu? Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma destek için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diyeceğim. İyi seyirler benim değil mi arkadaşlar? Teşekkür ederim. Sağ olun.